Yakışır kardeşim.
Ya Seyfullah Bey, siz ne teşekkürlü bir adamsınız ya.
Eyvallah. Nereden bu kanıya vardınız Davut Bey?
Vallahi şu kadar 35 tane adamı ben yönetiyor olsaydım vallahi yanmıştık yani.
Şimdi yönetmek ayrı bir meziyettir. Bilirsiniz Davut Bey.
Tabii.
Yani bazen bir insanla bir işi bitirirsin. Bazen gerekirse 30 kişiyi de idare etmesini bilmen gerekir.
Doğru, katılıyorum.
Ama bak şu yanında görüyor musun civcivimi, Louis'imi?
Evet maşallah.
Kendisi 31 tane adama bedeldir.
Eyvallah patron.
Ya ben bunun çocukluğunu bilirim. İyi geliştirdi kendini ya. Oğlum benim.
Eyvallah eyvallah, adamdır adam.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş? Bir zamanlar burası mert insanların diyarıydı. Şimdi bakıyorum da çapulcuları doldurmuşsun buraya kardeş. Ha? Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın. Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuşsun. O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehri İstanbul'u geri alacakmış de.
Sen bir not ilettin, ben de bir not iletmeye geldim.
Buyur, dinliyorum.
Şimdi sen geldin, bize haraç kesmeye kalktın ya.
Ee?
Sonra polis bizi içeri aldı ya.
Ee?
E'si ne haraç vereceğiz ne de ettiğinizi yanınıza bırakacağız Bedri Fincancı. Sen de patronların da bundan sonra ayağınızı denk alın.